Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, Genel Sekreter Yardımcımız, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanları, sevgili muhtarlarımız, değerli basın mensupları, saygıdeğer Bursalılar. Bugün burada Bursa'nın doğasına ve geleceğine önemli bir katkı sağlayacak olan Yeşil Kapsül projemizin açılışında sizlerle birlikte olmanın heyecanını yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bursa'nın dört bir yanına ulaşacak bu gezici eğitim merkezi tarım ve ekoloji biliminin birleştiği interaktif bir öğrenme ortamı olarak tasarlandı. Yeşil Kapsül, mobil eğitim konteynerları aracılığıyla sizlere yenilikçi tarım ve ekoloji bilgilerini sunmayı amaçlıyor. Bu konteynerlar yaş ve meslek grubundan katılımcılara hitap edecek şekilde tasarlandı ve Bursa'nın çeşitli bölgelerine taşınarak herkese ulaşma imkanı sunacak. Açılışımızda bizleri onurlandıran ve bu projeye destek veren Bursa Büyükşehir Belediyesi İştiraki Tarım Peyzaj AŞ'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli misafirler, şimdi Yeşil Kapsül projesinin açılışını gerçekleştirecek olan Başkanımız, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla. Buyurun başkanım.
Evet, ilçe başkanlarımız, değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili dostlarım, mahallemizin güzel insanları, Bursa'mızın güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yeşil Kapsül projemizin açılışına, başlangıcına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aslında bilimsel bir yolculuğa çıkıyoruz. Birazdan da burada göreceksiniz. Gerçekten Yeşil Kapsül projesi ile birlikte birçok yenilikçi ve özellikle de ekolojik anlamda hem bilgileneceğiz, gençlerimiz, çocuklarımız bilgilenecekler. Hatta tarımda yeni anlayışların, yeni sistemlerin daha verimli halde nasıl verim alabiliriz, daha fazla verim alabiliriz? Ya da evimizde, bahçemizde bu ekolojik anlamda nasıl sürdürülebilir bir şekilde tarımı yapabilirizin aslında bir örneğini burada göreceğiz. Bilimsel bir çalışma dedim. Onun için arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ve bu alanda yaklaşık 4 ay gibi bir süre kalacak ve öğrencilerimize özellikle ağırlıklı olarak öğrencilerimizin eğitimine ve bilgilenmesine katkı sağlayacak bir proje. Tabii ki her yaştan insanın burada bu eğitimi almasını elbette ki arzu ediyoruz. Sevgili dostlar, tabii ki Yeşil Kapsül projesi tarım ve ekoloji bilimini bir araya getiren interaktif bir öğrenme ortamı da bize sunan bir çalışmadır. Bursa'nın çeşitli yerlerine taşınabilmesi için de özellikle konteynerlarda bunu yapıyoruz ki birçok alana taşıyıp o alandaki öğrencilere ya da o alandaki gençlere, o alanda merak eden insanlara ulaşabilelim. Tabii ki bu konteynerlar her yaş ve meslek grubundan katılımcıya hitap edecek. Ve onun için de tasarlandığını özellikle belirtmek istiyorum. İlgi çekici ve eğitici içeriğiyle de öğrencilerimize ve öğretmenlerimiz başta olmak üzere gerçekten çok geniş bir kitleye de hizmet edeceğini, onlara doğrudan ulaşarak sürdürülebilir bir yaşam pratiklerinin konusunda farkındalık yaratacağını da buradan özellikle de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki amacımız var, görevimiz var. Bursa halkına mobil eğitim konteynerleri aracılığıyla yenilikçi tarım ve ekoloji bilgisini ulaştırmayı hedefliyoruz.
Sürdürülebilir tarım tekniklerini, çevresel bilinci ve bilimsel araştırma yeteneklerini de teşvik ederek katılımcılara pratik, uygulamalı bir öğrenme deneyimlerini sunarken diğer taraftan da doğaya ve özellikle de yaşam biçimlerimize uygun ve onlara destek verecek bir anlayışı da ortaya koyuyoruz burada. Ben gerçekten arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii ki projemizin genel konsepti de var. Burada yosun duvarları, dikey tarım alanları ve çeşitli seralar katılımcılara yine sürdürülebilir tarım tekniklerinin nasıl uygulandığını gösterecek çalışmalar ve bunlarla birlikte koku duvarları ve tohum sergileri gibi özellikler, bitkilerin çeşitliliği ve kullanımı hakkında bilgi sunulan alanlar, hep bunlar burada sizlerle birlikte olacak. Ayrıca laboratuvarlar ve atölyeler katılımcılara kendi bitkilerini yetiştirme şansı da verirken aynı zamanda çeşitli bilimsel deneylerde yine aynı şekilde burada yapılacaktır. Bu anlamda bu merkez aslında doğa ile iç içe eğitici ama bir o kadar da etkileşimli bir deneyimi hepimize sunacaktır. Bu anlamda katkı koyan, destek olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ve özellikle her yaştan insana ama çocuklarımızı birinci sırada, gençlerimiz de aynı şekilde bekliyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İlk defa sunulan bir proje Bursa'mıza da ve Türkiye'de örnek olacak bir proje.
Belediye Başkanımız değerli protokolümüzle birlikte Yeşil Kapsül projesinin açılışını gerçekleştiriyor.
Abi telefonu sokma oraya.
Alkışlarınızla efendim.
Tohum sergisi alanımız var. Burada çok sık karşılaştığımız sebzelerin, ürünlerin tohumlarını gösteriyoruz. Şuradan gösterebilirim. Mısır tohumu.
Tamamen tohumlar bunlar.
Tohumlar var.
Bezelye tohumu bu.
Ayçiçeği, bezelye.
Yetiştiriciliği Marmara bölgesinde sık yapılan, özellikle Bursa'da sık yapılan sebzeleri tercih ettik.
Domates.
Biber, karpuz, domates.
Domates, biber, karpuz tohumları dönüşebilir tohum.
Hı hı. Dönüşebilir.
Yani yenilenebilir mi? Yani bu sene aldık.
Hı hı.
Yani ata tohumu.
Evet, hibrit olup olmadığını soruyorsunuz galiba.
Evet, ata tohumu.
Ata tohum değil ama standart tohum kategorisine giren hibrit olmayan tohumlar diyebiliriz. Yani meyveden elde ettiğimiz tohumları tekrar ektiğimiz zaman yeni ürün alabiliriz.
Ha, o zaman yaban mersini, şeftali, çok güzel. Karmancıkta biraz yonca. Burada kenti de tanımış oluyorlar.
Evet, bölgemizde yetişen ürünlere hakim olabilmek, bilgi sahibi olabilmek için.
Yani
Aynı zamanda sebzeler hakkında da bilgi sahibi oluyoruz.
çok güzel.